İyi Allah.
Mickey on iki diye film.
Tamamen salladı.
Mikey on iki.
Tamamen salladı var ya.
Neymiş?
Tamamen salladı.
Neymiş?
<laughs>
Öyle
Ya var ya, güzel yakaladı kameralara.
Ne değil mi?
Mickey on yedi.
Ha on yedi. <laughs> Evet, tamam.
<laughs>
Mikey değil.
Vay iki on iki.
Mickey on iki.
Ne? Konusu ne? Yani macera.
Bilim kurgu bu Şaban abi. Aynen. Sinema gecemize birazdan başlayacağız. M T ne yapıyorsun?
İyi abi, başım ağrıyor hafiften ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Nane mollasın biraz.
Alem ollayayım biraz.
Ya. Nane molla olmadığın bir gün yok be kardeşim. Güzel duruyorsun perdenin önünde be.
Şey, şeyi
Ya.
Babamın hiçbir şekilde anlamayacağı bir film. <laughs>
E, Kovboy filmleri açın.
Filmler demek ya.
Kovboy filmi.
Evet.
İyi kötü çirkin açıdan işte be.
Evet. Bong Joon-ho.
Yönetmen Bong Joon-ho Parasite'dan sonraki ilk filmi.
Evet.
Biliyorsunuz Paraza- Parazit zaten şey yaptı.
Aa, Parasite'in yapımcısı.
Oscar'ını aldı. Tarihin en iyi filmleri arasında gösteriliyor.
Bunlardan bahsedeceğiz. Unutturma. Birinci salonumuzda filmimiz başlamak üzere.
Dar. üç beş forvet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve siz sevgili buradaki seyirciler, sinema gecesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, prodüksiyonlarımız tam gaz devam ediyor. Lansman yaptık. Şimdi sırada ikinci organizasyonumuz sinema gecesi var. Bugün sinema gecesiyle herkesle birlikteyiz. Patlamış mısırlarımız olacak. Filmimizi izleyeceğiz. Güzel bir gün geçirelim istiyorum. Filmimizi de inşallah beğeniriz. Filmden bahsetmeden önce projelerimizden bahsetmek istiyorum. Bu hafta Diogo Jota anısına paylaştığımız video güzel yerlere geldi. dört bin bandına dayandı. Şu an yirmi yedi Temmuz itibariyle dört bin bandına yaklaştı. Güzel bir video oldu bizim için. YouTube'da ilerlememiz için güzel, bizi çok güzel bir şekilde teşvik etti. İnşallah bu videoların devamı gelir. Sizin de beğenilerinizi ve yorumlarınızı özellikle bekliyoruz. Kanalda biraz videolarda yorumlar az. Biraz daha yorumlarda bulunursanız kanalımızı daha üst sıralara taşıyacağız diye düşünüyorum. Videolarımız gelmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani sistem tam takım. Sivrisinekleri bu şekilde kovuyoruz. Filmimiz Oscar ödüllü yönetmen, Parazit filminin yönetmeni Bong Joon-ho'dan geliyor. Parazit filminden sonra yaptığı son film. Filmin adı Mickey on yedi. Gelecekte geçen bir film. Bilim kurgu tarzı. Başrollerinde Alacakaranlık serisinden tanıdığımız Robert Pattinson oynuyor. Ve Harry Potter'dan da hatırlıyorsunuz onu. Cedric Diggory rolüyle. Yenilmezler serisinde Hulk rolüyle Mark Ruffalo var. Başka da genç oyuncular var. Biz de şimdi izlemeye başlayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Filmin yarısında on dakikalık ara vereceğiz. Sonra filme devam edeceğiz. Şunu da söylemeyi unuttum. Film ödüllü. Sorular soracağım sonunda. Kazanan bir kişiyi yarın yemeğe çıkarıyorum. Kahvaltı olur, akşam yemeği olur, fark etmez. Kazananı yemeğe çıkarıyoruz. Filmi o yüzden dikkatli izleyin. Bilim kurgu diye öyle salmayın. Baba sen de pek anlamazsın böyle filmlerden ama dikkatle izlemeni istiyorum. Belki yemeğe çıkan sen olursun. Bilemeyiz yani. Bilemeyiz Zeki Çavuş. Soracağım işte bir şeyler.
Nasıl hayatta kaldım ben? Oh, çok fena düştüm. Oh, lanet olsun. İletişim cihazım bozulmuş. Etten dondurmaya dönüyorum. Timo?
Timo! Timo! Aşağıdayım. Timo!
Miki?
Timo! Timo aşağıdayım.
Ona. Yani senin durumun pek iyi görünmüyor. Değil mi? Ayrıca ip ancak buraya kadar geliyor.
Aha. Bu riski alman gerekmemeli.
Evet, ben de onu diyorum. Ayrıca senin
Biraz avuçlayacağım ama.
Evet, mısırlarımız yapıldı.
Çok sağ ol. Öpüyorum seni.
Evet, servislerimizi yapalım.
Şeydir.
Uyarı, Mickey bir günlük kalori istihlakını yedi kalori aştı.
Halı şalterden kapat. Şalterden. Hey!
Ha.
Bu da ne böyle? Neden ölmedin?
Dondurma servisimiz başlamıştı.
Vay, o da var ha.
Hadi biraz filmin ikinci yarısında enerjik olalım.
Enerji. Vay be.
Haydi.
Bravo be.
Seç Ömer'im.
Seçelim bir tane.
Ee, biraz azaldık ama.
Ben yine şey seçtim.
Anladım tabi.
Çok iyi film. Çok düşünülmüş harika bir film.
Evet.
Şimdi dondurma seansı geldi. Mısırlar
Dondurmamız geliyor.
Enti tuvalete mi gitti?
rastgele deniyorum ben.
Çek bakalım ne gelecek şansına. Berat.
Ya ben Minecraft deneyesim vardı.
Bana Minecraft geldi.
<laughs> Vay be.
<laughs> Ama ne alacağım bilmiyorum. Ne var burada? Şunu alacağım ben.
Minecraft olması lazım.
Minecraft aldım aynen.
Ha, baba.
<laughs>
Frigola.
Frigola en sevdiğim.
Evet, Enti en sevdiği dondurmasını aldım.
Bana bu geldi.
Arkadaş enerji geldi. Evet arkadaşlar, sinema gecemiz ikinci yarısıyla devam etmek üzere. Dondurmalarımızı aldık. Herkes memnun mu?
Aldık aldık.
Tabii efendim.
Çok feci.
Yapıştır, yapıştır efendim.
Ver coşkuyu.
Bu sinema gecesi bakın arkadaşlar, ödülü de unutmayın. Şu an dondurmalarınızı yalıyorsunuz ama bir yandan da filme kafanızı yorun.
Ben ısırıyorum.
Yarın bir bakmışsınız göl manzaralı bir yerde kahvaltı yapıyorsunuz. Yani arkadaşlar. Sal, sal enerjiyi, sal, sal, sal. Yarısına gelmişiz, tam yarısı. Şöyle düşündük, hani yeni çıkan bir film, herkes, hepimizin izlediği bir film olmasın diye düşündük. Çünkü sorular soracağımız için. Şimdi burada senin uzmanlık alanı bir filmi seçsem, burada patara kütere gidersin. Furkacı için bir Kolpaçino seçsem <laughs> patara kütere gider. O yüzden kimsenin izlemediği bir film olsun istedim. Yeni çıkan bir film olsun istedim. Terk edenler oldu. Ama terk edenler bak çok pişman olacaksınız. Yani çok pişman olacaksınız. Şimdi dondurmalarımız devam ediyor. Biz de filmin ikinci yarısıyla devam ediyoruz.
Dondurmaları beğendiniz mi?
Tabii. Evet. Çok iyi.
Çok iyi.
Seninle seks yapan adam o ben değilim.
<laughs> Tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar filmimizin sonuna geldik. Geçiyoruz sorulara. Film hakkında birkaç soru soracağım arkadaşlar size. Bilen kişiyi yarın yemeğe götürüyorum. Hepinizin bildiği gibi yemekte güzel bakalım. İsterseniz kahvaltı, isterseniz akşam yemeği, o size kalmış. Şimdi sorulara geçelim. Mickey on yedi hakkında ilk sorum başlıyor. Mickey'e verilen kalori sınırı kaçtır? En yakın, yakınlaşana puanı vereceğim. Öyle o sistemle gidelim.
Ben altı. Ben altı diyorum.
Herkesten alalım.
Ben altı diyorum.
Ömer.
Abi iki yüz kalori ya.
Kazanan Ömer Yiğit. yedi kaloriydi.
Vallahi mi?
altı kaloriyle en yakınlaşan Ömer Yiğit oldu.
Vallahi.
Abi ama o yedi
Ömer Yiğit bir sıfır önde. Kolay bir soruyla geleceğim. Başrolümüz yani Mickey'nin koloni için başvurduğu kategorinin adı nedir? Herkes harcanabilir de hemfikir mi?
Evet harcandı.
Herkese bir puan gidiyor. Ömer Yiğit hala önde. Sıradaki sorumuz. <laughs> Yeni gezegene gittiler. Gezegen keşfettiler ve bu gezegenin asıl sahipleri var biliyorsunuz. Gördük yaratıkları. O yaratıklara bir isim verdiler. İsmi öğrenebilir miyim? Ama bir kişi söylerse herkes kopya şişe yaparmış gibi olur.
Ben parmak kaldı.
Sen M T var mı sende? üç, iki, bir.
Ürperten.
Ürpertici.
Perten.
Burası aldı. <laughs> Ürpertici değil oğlum. Ürperten. Ürpertici. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben bilemedim.
İlk klonlamanın kötü yanlarını keşfeden bir karakterimiz vardı. Alan Menikova. Kaç klonunun olduğu tespit edildi?
Üç. Üç.
İlk cevabı Furkan verdi arkadaşlar.
Arkadaş.
İlk cevap. <laughs>
Abi
Az önceki
Ne bileyim, direkt söyledi. Ya ürpertici başka bir şey, ürperten başka bir şey ya. Ömer Yiğit hala önde. Buldukları bir madde var. Kullanıyorlar kötü amaçlı. O maddenin ismini hatırlayan var mı? Hemen hemen vermeyin.
Safranmış.
Seyreltilmiş değil. Maddenin bir adı var orada seyreltilmişten sonra. İkiniz mi biliyorsunuz? Ya seyreltilmişi de ekleyebilirsiniz başına. Söyledi diye diyorum. M T puanı alıyor. Yine saçma bir soruyla geliyorum <laughs> arkadaşlar. Bir kameradan bahsedildi. Şu anda biz de çekim, çekimler yapıyoruz biliyorsunuz. O kameranın kaç K olduğunu sor.
Aa ben biliyorum. Hayır hayır.
Kaç K?
otuz altı K.
Aa, aa,
Yanlış.
otuz iki.
otuz iki otuz iki evet.
otuz iki.
Evet.
otuz iki. Birinin yüzüne işaret koydu. Mikilerden birine. on yedi, on sekiz Mikilerimiz biliyorsunuz.
Evet.
Hangisinin yüzünü işaretledi ateşle?
on sekiz.
Lavla.
on sekiz.
Tamam, herkese puan gidiyor arkadaşlar.
Puan vermez böyle puan.
<laughs> Her şeyi bırakalım bir kenara. Sırasıyla cevabı alacağım. Cevabını en çok beğendiğimiz, hatta kendimiz de oylayalım. Ondan sonra şampiyonu belirleyelim.
Puanım altı.
Bir klonunuz olsa ilk ne yapardınız? Ne amaçla kullanırdınız?
O evrende mi bu evrende?
Bu, bu evrende, bu evrende.
Tamam.
Bu evrende olsun.
Cevap.
İlk senin cevabını alalım.
Klonunda olsaydı herhalde o da edit yapardı.
<laughs> Tek cevap alacağım bak. Yani bir klonun olsaydı birine edit yaptırırdın ya da ikisiyle de YouTube peşinde koşardın.
Diğerine şey yapar.
Kaça bölüneceğim usta? Kaça bölüneyim? Devam ediyoruz. Berat'tan değişik bir cevap geldi.
İş hayatımla alakalı bütün işleri klonuma yaptırırdım. Çalışma işte, yorgunluk, bütün hepsini ona yaptırırdım. Kendim free.
Yatmayı sen yapardın.
Tatil abi.
Yatış.
Çalışsın, para kazansın, beni beslesin. Bu kadar.
Diğeri kesinlikle yatardı diyorsun ha.
Diye ben yatarım.
Filmdeki gibi hesaba katın. Silinme, tamamen silinme riski.
Hırsızlık mırsızlık tamam okey de yakalanma ihtimali sonuç olarak birebir ben.
Ne? Furkan'dan alalım cevabı.
Askere de o mu giderdi o zaman?
Gönder abi gitsin abi, ne olacak yani.
Evet yani. Yani. Furkan'dan alalım cevabı.
Cevap veriyorum. Ee, ben klonuma Berat abim dediği gibi edit yapmayı öğretir, Berat abime destek olsun diye eğitim verirdim. Ya, iş, iş hayattan ona yollarım çok kronik bir cevap bu arada.
Boş boş.
Herkes kul, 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 klonunu işe yollamak ister tabii ki.
Ne?
Niye herkes böyle imkanı varken kendi yorulsun ki? Çok demode bir cevaptı bence.
Gene sana taş
Abi ben de vereyim mi?
Zaten videosunu da göreceksiniz, bir şey de anlamıyor.
geldi. Yaratıcı cevaplar istiyormuşuz.
Geliyorum. Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim.
Baksanıza arkadaşlar.
Klonuma da söylüyorum, Furkan'a tenezzül etmesin cevap vermeye.
<laughs> Sen, sen
Adam askere klonumu yollayacağım diyor ya.
Çok mantıklı bir cevap.
mantıklı, mantıklı,
Ya oradan be.
Çok mantıklı bir cevap. Ya, yapmak istemediğim ne varsa klonuma yaptırıyorum abi.
mantıklı, mantıklı.
Sen yapmak istemediğini yapınca...
Güzel bir tartışma konusu çıkacak arkadaşlar buradan. Bu iki kardeş zaten böyle çatışmayı çok seviyor.
<laughs>
Abi ben klonlandığım zaman haftada üç gün Furkanlara gidiyorum. İkiye katlardım. altı gün darlardım.
Evet.
altı gün boyunca büyük ihtimalle. Aklıma o geliyor bir tek.
Şimdi klon cevabını gördünüz.
Yatıyor.
Ben bu dengesizlerle aynı evde yaşamaktan çok sıkıldım. Klonumu eve bırakırdım, ben giderdim abi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Mikrofonu rica edebilir miyim mikrofonu?
He.
Dünyanın en demode cevabını verdiği için abim bize cevap kalmadı. Aynı cevabı vermek istemediğimiz için de biz abimle farklı cevap verdik arkadaşlar. Abim o kadar sıradan bir cevap verdi ki yani yok işe yollarım, yok şunu yaparım. Onu ben de yaparım. Herkes de onu yapar zaten.
<laughs> Yapsaydın kanka.
Yani niye aynı cevabı iki kişiye verelim ki? Farklı cevaplar veriyoruz burada.
Berat abinin aynı cevabı verdi zaten.
Ver.
Hayır, ben ona yardım ederim. Senin işine mi yardım etsin benim klonum?
Tamam işte sen de edit yaptın. Sen de edit yaptın.
Hayır, edit yapmayı öğrendi. Berat abi yardım etti.
E tamam işte sen de iki cevap vermiş oldun.
Bu kadar basit.
Benimkiyle aynı cevabı verseydin.
Abi Ömer hiç cevaplayacakmış.
Ya neyi fark aynı bunun
Ya bende yok şu an
Hmm, ne?
neyi farklı
bir şey. Ne?
Ya gerçek çok
gözünü seveyim ya.
Ya ben de daha
yüksek.
Abimin klonu çıkarsa ben intihar ederim.
yaratıcı bir şey.
İki sene katlanamam.
Klonlasanıza beni.
İntihar ederim.
Acil ölmesi lazım.
Yine Furkan'ı darlıyorum abi. Bundan daha rahat ne var hayatta?
Gerçekten, gerçekten şu an yani Ozi'nin cevabından başka.
Gözünü seveyim ya. Ya bu arada Furkan'a bir konuda katılıyorum. İki, iki tane evet cevap verilmesi man- verebilir miydik?
Ya tamam.
Evet verebilirdik. İki tane. Ben de dönüp tamam ben de işe gönderiyorum çalışsaydım eğer.
Aha.
Arkadaşlar işe göndereceğimden farklı bir düşünceniz yok.
Yapabilirdim.
İşe göndermezdim. Şöyle yapardım. Uzun bir süre kitap koleksiyonu çıkartırdım. Kitapları okuturdum. Onun aklına girdiği zaman benim de aklıma girmiş oluyor klonum. Ben de ne yapmış oldum? Bilgilenmiş oldum arkadaşlar.
Aynısı sana da geçecek bu arada.
Tamam buyurun hadi çalışmaya gönderin.
Yani aynı tecrübe edineceksin.
<laughs> Yani kafanız hiç mi çalışmıyor be
Abi
Ha,
kardeşim?
birini çalıştırmaya yollardım.
kitap oku.
Rahatladık bence.
Çalıştırma dediğin.
<laughs> Furkan ama
Ben cevap verebilir miyim?
Çalıştırma dediğin.
yine şikayetçi olabilir bu konuyla alakalı.
Ben ben cevap vereyim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Çünkü tamam ben çalıştırmaya yolma- yollamazdım.
En dikkat çeken soru bu oldu.
Furkan çalıştırmaya yollasın.
Burada burada.
E tabii tartışma konusu abi.
Mikrofon burada var zaten. Ee, ben klonumu
Evet.
Güzel soru.
geri aldım. Abimin kitaplarını okumasına yardım etmeye gittim. Birazcık daha çabuk öğrensin.
Oğlum bu niye milletin üstünden? Bu niye milletin üstünden?
Birazcık daha çabuk öğrensin.
O öyle abi o.
Birazcık daha çabuk öğrensin.
Aslında şöyle size size bir şey açıklıyorum.
Klon köle gibi gö-
Ya.
Aslında Furkan'ın bu klonu. Şu anki hali klonu.
Ya arkadaşlar.
<laughs> on yedi numara on yedi bu.
Numara on yedi.
Ya Furkacı.
Neydi? Oksidan mıydı neydi?
Adam askerlik diyor.
Oruç içmekten beyni yanmış.
Abi orada şey yaptım ben bütün bilgiyi.
Kitap diyor, mitap diyor, bir şey diyor. Spesifik bir şey istiyor. Çok kısa, ben yarışmada yokum.
Ne yapayım abi? Şey mi yapayım? Cinsiyetini değiştirip onunla mı takılayım? Allah'ını seversen nasıl bir spesifik cevap vereyim sana ben ya?
No ya.
Ya ben de ne diyeyim ya? Ben de belki şey yapardım abi. Eğitim konusuna girdik ya biraz. Şu an mesela bu kafayla düşünüyorum ya.
Ne düşünüyor?
Lojistik okudum ya mesela arkadaşlar. Sevmediğim bir okuldu, bölümdü. Çoğumuz belki sevmediğimiz bölümleri okuduk. Belki onu işte, işte teşvik ederdim. Daha iyi bir şey
Mantıklı.
Sen ne düşünüyorsun Ömer'im?
istediğim bir üniversite bölümüne falan filan şu yaştan itibaren
Ben bir şey düşünmüyorum.
He?
gir derdim, çalış derdim falan.
Okula yolla oğlum birini.
Mantıklı.
Ya da tut, tut
Yolla yolla anasını satayım.
Öyle olsun.
yabancı dil.
Öyle olsun.
Değil mi?
Öğren.
Yabancı dil, aa bak çok güzel, bak çok güzel.
Bence de. Biz buradan spoiler verelim.
İşte eğitim, yabancı dil. Ekletirdim abi. Yabancı dil gönderirdim kursa.
Çok mantıklı.
Ben çalışırdım, ona yedirirdim.
Klona ne gerek var ki? Normalde gitti kursa.
<laughs> Bozmak istemedim.
Ama oğlum. <laughs>
Ya da şey, futbol kursuna gitti.
Ne?
Bir tanesi hastanede indi, diğeri de şeyde. Çakıl köy yol abi.
Oğlum, oğlum klon tamamen şeye fixlenecek. Eğitime.
Ben bir tane bir tane daha söyleyeyim abi. Sihirbaz olmak isterdim.
Ama onu şu an ta prestij, prestij hesabı.
Klonum buradan kayboldu, tık öbür tarafta çıktı.
Pres, prestij
Prestij gibi.
Prestij filminden
muhabbeti.
Aynen öyle.
örnek örnekler çoğalıyor arkadaşlar.
Abi gidiyor.
Çoğalıyor. Spesifik örnekler ama benimkiler.
Örne, örnekler çoğalıyor.
Malum iki sene içinde benim bir Y K S sınavım var. Şimdi bir klonum olacaksa da onu yedirip içireceğiz. Y K S'ye çalıştıracağız. O da iyi bir yerlere gelince bana da otomatik yüklenmiş olacak zaten o.
Sonra klonu yok edeceğiz.
Ya, ya öyle olacak gibi.
<laughs>
İkisine de yüklendiğinde iki çift maaş olacak mesela. İkisi de
Ya, gibi.
Gibi.
çalışacak diyelim.
Gibi.
Ama aynı kişiyle aynı isimle ya var olabilir misin onu bilmiyorum abi. Düşünmek.
Yani o bir o iyi bir yerlere geldiğinde zaten otomatikman ben
Ya şey güzel ya da
Ya da bak şöyle yapabilirsin.
de orada olacağım.
bir gün o işe gidecek.
Mesela Y K S muhabbeti ya. Sen işte atıyorum sözele çalışacaksın. Sadece sözel basacaksın, onu
Gibi.
Hı.
sayısala çalıştıracaksın.
Gibi.
Anladın mı?
Güzel.
Hı.
Ortak ikisi patlayacak gidecek.
Evet.
Bunlar
Senden bir tane daha cevap alayım, videoyu kapatalım.
Abi ben normalde ders çalışma muhabbeti, şimdi içimde benim normal ders çalışmayı seven bir insan değilim. Benim klonum da sevmeyecek haliyle ve çalışmayacak.
Evet.
niye klonlar aynı mıydı izledik filmi?
Yok. Şey.
Ya orada on yedi on sekizinci de ikinci de belki de aynısı olacak.
Bir tık bir tık değişiyor karakterleri.
Karakteri değişebiliyor. Ya bil- bilemiyorum onu. Belki de öyle olacak. Belki de gerçekten çalışkan olacak. Varsayımlar üstüne konuşmayayım. Ama he olabilir yani.
Belki de senden çok hızlı olacak, düşünsene. Çok bir üst, bir üst versiyon, bir üst versiyon diyorsun.
İhtimal daha hızlı olur. Yani daha yavaş olamaz çünkü yani. <laughs> Daha yavaş olamaz çünkü yani.
Bunlar yalan. Hepsi algı.
Hı. Yorumlara da yazsınlar bu arada.
Evet.
Kim kim ne yapardı diye.
Çok bize bizde bu soru bizde bu soru çok zorladı.
Giderlerini biz mi karşılayacağız abi?
Ya klonunu.
E, yorumlarda bakalım daha yaratıcı şeyler bekliyoruz.
Hı hı.
Neler gelecek, klonu olan ne yaptırır bakalım.
Hı.
En iyi yoruma da belki güzel bir şeyler yaparız. Yemeği ona veririz.
Yani burada ya burada burada yemeği hak eden yok, doğru söylemek gerekirse. Herkes bugün ölü gibi, iştahsız. Zaten güne kalabalık başladık. Horlayanlar oldu. Zeki Çavuş. <laughs> Çok sinir bozuk bir video. <laughs> Yani çok değişik bir sinema salonuydu. Ömer'im puan olarak öndeydi. Ödülü kazanan Ömer'im oldu.
Bir klonun olsa daha uzun olmasını ister miydi?
Yok, istemezdim istemezdim.
Bir iki santim daha isteyebilir sanki öbür
Sadece ayaklar
Evet.
Evet, evet.
sadece <laughs>
Evet. Erikli de olabilirdi.
Evet.
sadece ayaklarının biraz küçük olmasını isterdim yani. Ben şu an.
Sorulara doğru cevaplar verdi. Kazanan oldu. Sinema gecemizin sonuna geldik.
Abinin yanı.
Bir sonraki <laughs> videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi buraya alabilir miyim?
Hoşça kalın.
Evet.
Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs>
Sinema gecesi bitti.
Alıyor mu?
Production tüm hızıyla devam ediyor.
N G N.
Hepsine hazırlanıyoruz.
Evet, N G N.
Hepsine hazırlanıyoruz.
Hepsini hazır.
Biz de oraya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Ciao ciao.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Serhat Engin'le kalın, sağlıcakla kalın.
<laughs>